Tahir Şahin artık belediye başkanı değil, onursal başkan, tüm dikkati takımın üzerinde ve büyük sevgi gösterileri var Tahir Şahin'e. Menemen'de karşılaşmayı izleyen İzmirli basın mensupları da dikkatle takip ediyorlar ve lider Menemen Tuzla'nın 6 puan önünde 61 puanla sahaya çıkıyor. Rakip Etimesgut, Batuhan Gültek, Özcan Sultanoğlu, Emre Doğu karşılaşmanın hakem üçlüsü. Maça başlayan konuk başkent ekibi. Henüz karşılaşmanın başı, ilk atak. İbrahim yerde, penaltı bekliyor konuk takım. Devam dedi karşılaşmanın hakemi. Karşılaşmada 13. dakika Alberk ortaladı. Usta ayak Mustafa Şen gelişine bekletmeden vurdu ve Menemenspor'u evinde 1-0 öne geçirdi. Bir kez daha izliyoruz. Alberk'in güzel ortası defanstan sıyrıldı. Mustafa Şen tecrübesini konuşturdu ve takımını 1-0 öne geçirdi kaptan. Korner atışı, kafa vuruşu az farklı out'la sonuçlandı. Mustafa Şen sert vurdu. Kaleci Mert kornerle tehlikeyi önledi. Korner atışı da kaptandan. Karambol. Son vuruş ve Eyüp Can'ın eline çarpıyor. Talha'nın vuruşunda top. Maçın hakemi önce tereddüt etti. Sonra yardımcısının uyarısıyla penaltı noktasını gösterdi. Bir kez daha izliyoruz. Talha'nın vuruşunda Eyüp Can'ın eline çarpan top. Topun başında Taşkın, Mert ve top ayrı köşelerde. Bir kez daha izliyoruz. Usta vuruşunu Taşkın'ın 30. dakikada 2-0 yapıyor durumu Taşkın. Menemen'de coşku var. İlk yarının son anları, serbest vuruş İbrahim. Kaleci Necati'yi böyle avlıyor ve farkı 1'e indiriyor. İşte açık bıraktığı köşeden Necati'nin ağları görmesini bildi İbrahim ve karşılaşma 2-1 ilk yarı itibarıyla sona eriyor. İkinci yarıda Menemen atakları hemen geliyor. Gol bekleniyor Menemen Spor'dan, ancak ataklar rakip Etimesgut'tan geliyor. Necati hatasını telafi etmeyi başardı bu pozisyonda. Yine aynı kanattan bir atak daha. Vuruş, top yanağlarda kaldı. 64. dakika. Ömer'in pası ve Ahmet Sarı durumu 2-2'ye getiriyor. Bir kez daha izliyoruz. Defansın bir türlü uzaklaştıramadığı top ve Ahmet Sarı durumu 2-2 yapıyor.
Menemen'de şok.
Dakika 63, Etimesgut Belediyespor'un golü.
Kaptan Mustafa Şen arkadaşlarına neden dikkatli olmadınız diye uyarıyor. Menemen baskısı rakip kalede hemen kafa vuruşu üstten out'u buldu Mustafa Şen. Sağdan ortalamak istedi. Rakibinin eline çarpan top var. Bir kez daha izliyoruz pozisyonu. Uzun süre itiraz ettiler ama sonuç değişmedi. Batuhan Gültek korner dedi bu pozisyonda. Bir kez daha izliyoruz. Bu pozisyonda da penaltı bekledi Menemenliler ama devam.
Giren oyuncular 66 numara Hüseyin Çolak.
Goller gelmeyince teknik direktör Suat Kaya oyuncu değişikliğine gitti. Karşılaşmada kritik süreç. Dikkatle izledik pozisyonu. Faul beklentisi vardı burada ev sahibi Menemenlilerin ama maçın hakemi devam dedi. Ve bu pozisyonun ardından Mehmet Atik durumu 3-2'ye getirdi. Etimesgut Belediyespor öne geçti. İşte açık ve net bir şekilde çekme, pozisyon devam ediyor. Ve Mehmet Atik durumu 3-2 yapıyor. Karşılaşmanın hakemi Batuhan Gültek'e büyük tepki var Menemen'de.
Etimesgut Belediye.
Tribünler ayakta ama sonuç değişmeyecek. Hakem golü geçerli saydı. Serbest vuruş üstten out'u buldu. Mustafa Şen uygun durumdan yararlanamadı usta ayak. Yine Mustafa Şen'den korner. Hüseyin indirdi. 3 Menemenli orada ama bu pozisyondan yararlanamıyorlar. Rıdvan Koçak topu out'a atıyor. Altı pasın hemen içinde. Belki de karşılaşmanın kader anı. Yine itirazlar var. Menemen cephesinde Batuhan Gültek devam dedi. İşte bu pozisyonda penaltı var mı yok mu? Yorum sizlerin. Karşılaşmada 87. dakika bir pozisyon daha böyle geçti. Ali Gülmez, kaleci Mert. Korner atışı yine Mert. Boşta kalan top. Direkten dönen vuruşlar, karambol. Okan'ın vuruşu iki kez direkten döndü ve 90+5'te son pozisyonda gol getirmeyince Etimesgut 3 puanı kaptı. Menemen Belediye 61 puanla liderliğini sürdürdü ama fark 5'e indi. İtirazlar var maçın hakemi Batuhan Gültek'e.